Selam arkadaşlar. Bugün Hilal için bir kaşıklık sipariş hazırlıyoruz. Öncelikle bizi tercih ettiği için kendisine çok teşekkür ederiz. Hilal'in sürpriz kaşığında neler çıkmış gelin beraber bakalım. Bir tane büyük defterimizden çıkmış. İki tane maskelerimizden çıkmış. Hemen ekledim kutusuna. Bir tane kremimiz çıkmış. Kendisi sipariş notunda hangi renk istediğini belirtmediği için kafama göre koydum renkleri. İki tane kolyemiz çıkmış. Bir tane siyah, bir tane de beyaz sedef kolyemizden ekledim. Bir tane çanta boy ıslak mendillerimizden çıkmış. İki tane stickerlı minuslu defterlerimizden çıkmış. Çok tatlılar. Bir tane uçlu kalemimizden çıkmış, pembe olanını ekledim. Bir tane squishy anahtarlığımız çıkmış. Ondan da hamburgerli olanı ekledim. Çok tatlı gerçekten. Bir tane yüzüğümüz çıkmış. Çok beğendiğiniz için yüzüklerimizi ayrı bir şekilde satışa çıkardım. Profilimde bulunan linkten sipariş oluşturabilirsiniz. İki tane bilekliğimiz çıkmış. İki ayrı modelden ekliyorum. Ve iki tane simli kalemlerimizden çıkmış, mor ve gri olanını ekledim. Ben de kendisine hediye olarak üç tane sticker ekliyorum. Siz de profilimde bulunan linkten sipariş oluşturarak bu tatlı ürünlere sahip olabilirsiniz. Şimdi kutuyu yerleştirirken sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın.